Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on altı Kasım Çarşamba Antalya at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Antalya'ya geçmeden evvel kısaca bir günün analizlerine bakalım arkadaşlar. Adana'da birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Altılı ilk ayağında altı numara Federico geldi. Sizlere altı yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Daha sonrasında da bir oynayan arkadaşlarımız için sekiz safkan önerdim arkadaşlar. iki numara pardon bir numara Alatur bankomuzdu. İkinci oldu arkadaşlar. beş numara Kinçer geldi. bir numara Alatur banko dedik. İkinci oldu. beş numara Yakarca geldi. İlk sırada önerdim bir tane sizlere. beş alternatif bankomuzdur. Kervantay önce rakibi bir numara Megastar dedim. bir numara Megastar geldi. Daha sonra altı yedi değerlendirebilirsiniz dedik. iki numara Sefam olsun alternatif bankomuzdur. iki, iki numara Sefam olsun geldi. iki numara Aşkartay alternatif bankomuzdu. Üçüncü oldu. on beş numara Güven Ağa geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Kurgumuz beşte kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Antalya'da gün üzerinde yedi koşuluk bir program vardır. Saat altı buçukta birinci koşuyla yedi plase, saat yedide ikinci koşuyla altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. yedi plase oynamak isteyen arkadaşlarımız için saat altı buçukta birinci koşuyla yedi plase başlar. Şartlı dört, üçe yukarı İngilizler iki metre kum. beş numara Divin Speed Ercan Çankaya'yla yedi plase için yeterlidir arkadaşlar. beş numara Divin Speed diyeceğim. Saat yedide ikinci koşu altılayan başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın üç numara Gürpınarlı Nevzat Avcı'yla.
Daha sonra sekiz numara Şegra Müslüm Çelik'le. dokuz numara Steel Queen Fırat Arslan'la. iki numara Gümüşhaneli Ercan Çankaya'yla iki aylık arası var. Takriben bir taydır arkadaşlar. altı numara Ali Koftu Fire Çetin Can Polat'la. Arkadaşlar üç, sekiz, dokuz, iki, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza iki safkada önereceğim. dört numara Legrand Gökhan Yıldız'la ve bir numara Bebekito Fatih Rüstem Bebek'le. İlk ayağa fazla at yazmanızı öneririm arkadaşlar. Altılar ilk ayağına. Saat yedi buçukta üçüncü koşu altılı ayağın ikinci ayağıdır. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Kadan Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. dört numara Kadan Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi üç numara Dolu Yiğit. dört alternatif bankomuzdur arkadaşlar. dört numara Kadan Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. on numara Afyan'la Ekürdür. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği üç numara Dolu Yiğit Ercan Çakay'la. Bir çizgi daha çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Çekollu Fırat Arslan'la ve dokuz numara King Alp'ı İlker Soyat'la değerlendirebilir. dört alternatif bankomuzdur. Önce rakibi üç. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dokuzla iki değerlendirebilir dedik. Saat sekizde dördüncü koşu. Altılı üçüncü ayağıdır. Handikap on altı. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın üç numara Katerina Müslüm Çelik'le. Daha sonra dört numara Prenses Kuve Caner Tepe'yle. yedi numara dokuz Ağaç İsmail Dinar'la. Arkadaşlar üç, dört, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. altı numara Mernos, Asi, Mernos Yasin Eren Dursun Ökten'le. beş numara Kupon Fırat Arslan'la.
bir numara Osiris Cem Altun'la ve iki numara Prenses Horse Ercan Çankaya ile diyeceğiz. En cazibini bekleyeceğiz arkadaşlar. üç, dört, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız yeterli. Bir gol arkadaşlarımız altı, beş, bir, iki değerlendirebilirdik. Saat sekiz buçukta beşinci koşu şartlı dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik. Altılı dördüncü ayağıdır. Buraya yazın bir numara Tabip Cem Altun'a bir ile sekiz ekürdür. Nasa dokuz numara Yer Elması İsmail Dinar'la dokuzda dört ekürdür. iki numara Dolunay Güzeli Fırat Arslan'la yedi numara Miri Bekir Mert Mırık'la. Arkadaşlar bir, dokuz, iki, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşımız için dört safkan yeterli. Bir oynayan arkadaşımız üç numara Kader Yolu üç ile dört ekürdür. Mehmet Nuri Sunkar'la ve altı numara adı neydi? Çetin Can Polat'la değerlendirebilir. Saat dokuzda altıncı koşu. Altılı hem beşinci ayağıdır. Beydin iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numara Anadolu Sevdası İlker Soyat'la banko diyeceğim. altı numara Anadolu Sevdası İlker Soyat'la banko diyeceğim arkadaşlar. Saat dokuz buçukta yedinci koşu. Altılı ganyan son ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Dıval Mehmet Nuri Sunkar'la alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız tek banko olarak değerlendirebilir. Bir numara Dıval. Takipte bir sayıdır. Kaliteli bir safkandır. Bu grubu normal şartlarda geçmesi lazım arkadaşlar. Sana bir safkan önereceğim. beş numara Rayfal diyeceğim arkadaşlar. Bir numara Dıval alternatif bankomuzdur. Diyemeyen arkadaşlarımız rakip isteyenler beş numara Rainfall'ı değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta bir numara Dıval alternatif bankomuzdur. Rakip sadece bir rakip önerdim. beş numara Rainfall dedi.
altı numara Anadolu Sevdası bankodur arkadaşlar. Buraya bir, dokuz, iki, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız üç, altı değerlendirebilirdik. üç, dört, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Bir gün arkadaşımız altı, beş, bir, iki yazarak en cazip birim beklesin dedik. dört kazan altı atı bankomuzdur. Önce rakibi üç dedik. Ya da bir gün arkadaşımız dokuzda iki değerlendirebilirdik. altı değerli ilk ayarda biraz fazla önerdik arkadaşlar. üç, sekiz, dokuz, iki, altı, dört, bir dedim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutsak üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.